Bu devirde artık ekran görüntülerine de güven kalmadı. Çünkü birazdan göstereceğim siteye girerek sahte ekran görüntüleri oluşturabiliyorsun. Hem de WhatsApp, Instagram, YouTube falan hangi uygulamayı istersen onun ekran görüntüsü. Adres çubuğuna fakedetail.com yazıp siteye gidebilirsin. Açılan sitede üst menüdeki sosyal medya kısmına gelince tüm sosyal medya seçeneklerini görebiliyorsun. Örnek olarak WhatsApp'a tıkladım. Şimdi yapmam gereken tek şey bir ekran görüntüsü uydurmak. Şu telefonun üst kısmındaki barı bile özelleştirebiliyorsun. İşte saati, batarya şeklini, normal mod mu yoksa dark mod mu olacağını falan hepsinin kontrolleri var. Adamlar gerçeğinden ayırt edilmesin diye her ayrıntıyı düşünmüşler. Ha, o ne yazmış olsun? Ha, buldum. Kanka yarın saat 22'de halı sahada ol. Ezeli rakibimize karşı oynayacağız. Tamam. Aşkım yarın annengile gidemeyiz. Çok önemli maç var diyorum ya. İnanmıyorsan bak SS atayım şimdi sana. Çok tehlikeli. Bunu kaydet ve arkadaşına da gönder.